Şu an mid'den rushlıyor Spint. Böyle bir denedi. Bizim uzuna geçtiğimizi gördüler yalnız. O biraz sıkıntı oldu. CT'ye smoke'umuzu attık. Site'a geçeceğiz. Flash geldi yalnız. Dursun zaman flash'ı geldi. Jiresi. Allah'tan trade'i aldık yalnız site'lardan. Bunox yakalanmıştı. Jires'ten 2 kill var hızlı bir şekilde. Imor. Smoke'da One kullanıp yakaladı burada 2 vs 1. Sona kalan Snow DLL. Canı az. Jiresi yakalamayı başardı. Jiresi'den. Burayı durdur. Ah lan ne yaptık? Neyse dur ayarlarız. Evet. Musket AP ile beraber entry bulmuş uzun tarafında. Imor AP'yi vermiş onu uzuna yakın doğduğu için ki entry'yi de bulduk. Musket yalnız ben kill aldım ben oynarım dedi sanırım. AP'yi vermiyor diyecektim ki Imor ensesine bir şaplığa koyup aldı. Bunox yalnız o sırada yakalanmış. Neden Bunox? Neden? Neden Bunox? Imor. Spint'i yakaladı. Yine göremiyoruz tabii açıları. Sağ olsun. Box server. Sever. Oo, Musket yakalandı. Trade yok. Oo, kapıdan geçerken de kaçırdık ama site'da beklemiyor. Calyx. Rahat bir kill oldu onun için. Okuyayım. Bunlar hile olamaz. Maçları full lose demiş Enes. Enes. Şu saflıktan ben de istiyorum. Oo, B tarafına doğru execute yapıyoruz. WhatsApp. Araba tarafında kaldı. Calyx. Spint yakalıyor. Arabada bir oyuncu daha var. Calyx'ten ikinci kill. Spint. Burada Calyx yakaladı ama Jires'ten trade. 4 vs 2 side kontrolü bizde. Tekrardan bir save kararı geldi.
Başlangıç.
Senza. ETERNAL FIRE'dan. Tabi her round 3400 geldiği için iki oyuncu save'leyince full buy yapabiliyorlar sürekli. B tarafına başladık yine. B'yi farmlamak istiyoruz. Flash attık. B'ye çıkacağız. Imor maalesef yakalayamadık. Calyx, Musket hepsi yakalandı. B'ye bu sefer çıkamadık. Bu sefer olmadı. Jiresi de yakalandı derken Bunox tek.
Imor'un bu round'u Imor'un kolladığını düşünüyorum ben. Beklemezler kolu geldi çünkü. Sürekli B'ye gittik. Beklemezler kolu geldi. Chat'ten yazışıyorlar bu arada. Ne yazıyorlar bilmiyorum. Evet. Tünele doğru atılan. Mid tarafında Musket tek başına burada bekleyecek. Biraz Eternal Fire'dan, Eternal Fire demişim. Yenge Eternal Fire dedik. Aurora'dan almış gibi. Oo, silahın ucu gözüküyor. Burası bait bu arada. Site'deki oyuncuya bait ama biz Molly ile çıkarttık bu gemi. Üstüne yürümedik. İşte bu iyi. WhatsApp'ta ne yaptığını bilmiyor. Gerçekten aynı benim gibi oynadı. Sonra kalanlar Drow Ranger'la Snow. Bunlar yine sevler muhtemelen full buy yapabilmek için. Short'a doğru ilerliyoruz. B arkasında yine Calyx bekliyor. A tarafı da yine Bunox'ta biraz map kontrol. Map'ten pushlamasınlar diye bekliyoruz. Jiresi. Short'tan sprint yakaladı. Dümdüz koşuyoruz. Vallahi dümdüz koşuyoruz. Zoom'da bir oyuncu var. Oraya kafasına doğru da bir tane flash. Short'tan girdik site'a. B tarafında yalnız Calyx yakalandı burada. WhatsApp pushlamış, B'den yakalamış Calyx'i göremediğimiz noktada. Bunox. Bundan push'tan Drow Ranger. Musket da o sırada bir kill bulmuştu. Bir anda yine 2 vs 4 side kontrolü bizde. Mid'de Bogem var. Onun da üstüne doğru oynamaya çalışıyor. Bunox attığı Molly'nin de yanma efektinin arkasından vurmaya çalışacak onu. Derken kendisi öldü. Tabii karşısında Volek var. O yüzden kendisini net göremedi derken Musket'tan kaçma kardeşim geldi buraya.
Dostlar, videoyu bölüyorum ama sponsorumuz CSGO Skins. CSGO Skins'te 3 adet çekiliş var. Huntsman Knife Ultraviolet, Flip Knife Blue Steel ve Huntsman Knife yine Marble Fade. Üçüne aynı anda tek seferde katılabiliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece minimum yükleme miktarını en yüksek olanı yüklemek. Üçüne aynı anda katılabiliyorsunuz. Sadece 10 dolar depozit yaparak. 5 yaparsanız ikisini, 3 yaparsanız sadece birine katılabiliyorsunuz. Bu çekilişte kaçırmayın. Toplamda yaklaşık 1000 dolar değerinde bir çekilişimiz var. Yapmanız gereken tek şey İsmet kodu ile bu gerekli olan minimum yüklemeyi yapmanız. Onun dışında çekilişle ilgili bütün detaylar açıklama kısmında var. Oradan da okuyarak bilgilenebilirsiniz dostlar. İyi seyirler dilerim.
Şu anda VRS kaçız abi? VRS 91'iz. Kazanırsak 86 oluyoruz. 86. Eyüpçüm hoş geldin. Eyüp selam. <clears throat> 86 oluyoruz kazanırsak. Yine uzundan hızlı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Zıplarken yalnız gözüktü Calyx. Burada zıplamasaydı daha rahat geçebilirdi rampaya doğru. Masket'da Calyx'i de kaybettik. Şimdi A-side'a geçmeye çalışıyoruz. Araba tarafında bekliyor bu nokta ama 29 canı var. Kafayı gördü Jiresi. Çok hızlı bir kill. Short'ta bir oyuncu daha var. Açıkta bekliyor diyecektim. Simon arkasında bekliyormuş. Jiresi. Sen misin ile ben miyim dedi. Gerçekten vuruş efsane. Şimdi New Box'ta bekleyen bir oyuncu var. Oraya prefire atar mı dedim ama C4 kendisinde olduğu için önce kurmayı istedi. Sonra short'a smoke atacak. Bir de flash'ını çarptıracak şöyle. Smoke'tan içerisinde bekliyorlar. Imor yakalanmış. Yalnız Jiresi. WhatsApp'ı da yakaladı. Jiresi Short'taki oyuncunun da üstüne oynamak istiyor. Çok klas. Bir headshot. 1 vs 1'e getirdi Snow diğerleriyle beraber. Bakalım. Gördü Snow'u. Jiresi. Ace geldi Jiresi'den. Gerçekten eğimini geliştirip bir mermi tıkladı. Çok klas vurdu diyebiliriz. Yani hileye karşı açarım demiş yani benim anladığım kadarıyla Jiresi. Ben de açayım dedi diye düşünüyorum ben. Bokeyim. Imor yakalandı ama Jiresi'den trade var. Musket düştü. Bunox. Bu sefer trade alan oyuncumuz site'da WhatsApp var. WhatsApp site'da Drow Ranger'la beraber burada Jiresi yakaladılar. Bunox uzaktan trade almaya çalıştı ama maalesef şu an avantajı onlarda. Bir flash pick denemesi başarısız. Sona kalan Calyx. Bir de Calyx'ten izler miyiz peki? Ama canı çok azalmış Calyx'in. 7 canı var. Enti. Kamera açısı da değişmiş. Burası 9-3 yapmadan 12 abi. 10'a 2 direkt bitirelim. 9-3 olmasın çünkü 9-3 sıkıntı oluyor. Peekler mi? Peekler tabii. Enayi çünkü kendisi. Smoke patlamadan peekledi burada. Imor'a yakalandı. Calyx o sırada yok ediyor B'den pushlayanları ama Observer izletmedi bize. 2 vs 5. Herhalde bu saatten sonra bu roundu vermeyiz diye düşünüyorum. A-Boss. Musket iki tane monitör var. İkinci monitörde beyaz ışık görüyorum. Muhtemelen not defteridir. Oradan taktiklere bakıyor olabilir ya da hile olabilir tabii, o da olabilir. Gördün. Güzel. Trade var en azından. Sona kalan Bogem. Tent kafede sanırım. İki tane monitör görüyorum onda da. Tent kahvede olabilir. Yapma. Envanteri bile yok. Güzel. Calyx yakalamayı başardı onu. Adamlarda yanlış görmüyorsam smoke var. Molly yok hiç. Site'ları yapacağımız bir execute'te bir molly desteği. Molly ile bizi bloklamaya çalışmayacaklar. Smoke'lardan bir wallbang denemesi var. Orada Imor'a dikkatli olması lazım. Bir de çıkarken güzel bir flash peek. Jiresi düştü ama trade var. Derken Bunox Snow'u da yakalayıp adam avantajını bize geçirdi. 3v4. Tabi short'taki pushlayan oyuncular yakalanınca hemen A'ya döndüler. Oy, Bunox'tan mükemmel bir headshot. WhatsApp'a 4 ve 2. Headshot attıktan sonra easy yazdı chat'e arkadaşlar. Duydunuz mu? Tık diye bir ses geldi. Pıt.
<laughs> Bogame. <laughs> İyiymiş lan bu da. Kullanırım ben bunu. Kakina. Patentini aldım kardeşim. Hadi kanka hadi. Parasını ödesene. Yeah. <laughs> VRS var bu turnuvada var. Elazığ'dayım aynen. Evet. Son round. Sanırım sevilecekler. Bıçakları yok abi hiçbirinin nedense. Iy, bu game <laughs> falan. Amatör. Şimdi seyret seyret. Jiresi. Galiba o da hile açmış. Entry bulduk direkt. 18'e 3 gidiyor. Vallahi maşallah var diyecektim. Galiba nazar ettik evet. Jiresi pushlayıp ölmeye karar verdi ama Masket'tan bir karşı kill var. Uzunda sızan WhatsApp'ı yakalamışız. Snow buraya geldi yalnız. Imor'u yakaladı. 3-3. Mid'den çıkanlar var. Bunok sesi duyuyor. Mid to be yapacaklardı ama bir anda vazgeçtiler. Sanırım bu busta adam var diye vazgeçmiş olabilirler. Bir de indi Calyx bayağı bir hasar vermeye çalışıyoruz short'a geçen ama olmadı. Side'de biraz Musket tek kaldı yalnız. Calyx arkadan gelmeye çalışıyoruz tabii. Side'ı tek bırakmamak için short'a baskı vermeye çalışıyoruz. Bakalım short'taki oyuncu Bogem 20 canı var derken Musket uzuna ki Snow'a yakalandı yalnız. Calyx tek kaldı bakalım. İki oyuncunun da yerini biliyor. Zıplayıp vurur mu? Zıplayıp vursana. Zıplayıp vursana. Ah be oğlum be. Kaçırdım be. Zıplayıp vursaydı round'u almıştı. Bakalım. 2 vs 1. Yeri belli şu anda Calyx'in. Kukli denemesi var. Pite tek atar mı? Atamadı. Kukli style. Kukli style. <laughs> Ente. Şu City'deki new box'ı da çok bir başlangıç tercihi geldi Senza'dan. Scott'la beraber aslında vurmamız lazım. Çok easy kill sprint ama yakalayamadık. Sadece tagledik. Uuu, Jiresi'ye bir prefire. Bogem eğimini genişletmiş. Bir Tobi geliyor. Calyx smoke'tan çıkan Bogem'i yakaladık. Geldik, silahını alalım. Smoke içerisinde bir oyuncu var. Uzundan geldi. Uuu, ne diyorsun sen? Imor. Mükemmel bir flick geldi Drow Ranger'a burada. Calyx yakalanmış. Yalnız uzundan geliyorlar. Ah ah ah, sız arkalandık. Musket düştü burada. 2 vs 2. C4 A tarafında bu arada. A'ya dönmemiz lazım.
He, uzundan geliyoruz. Canımız biraz sıkıntı. Imor 23 canı var. Kitimiz yok. Biraz daha hızlı ilerlememiz gerekiyor. Masket'ta full armor var. Önden ilerleyebilirse belki round'u bize aldırabilir ama işte can sıkıntı. Oradaki can olsa belki olabilirdi. Kafayı gördük backside'da. Güzel nade. Short. Oo, Imor. Snow'u yakaladı. Sona kalan short'ta. C4 yanlış short'a doğru kurulu. Süre kalmadı artık. Defuse zamanında hiçbir mantığı yok. Kaçalım buradan. Kaçarken Bunox yakalandı bile. Enti. Big enti. Yani A tarafında uzundan sızanı yakalayabilsek. Lan nasıl burada öldü Imor? Pint. Molly'nin arkasından dümdüz mid'e kadar geldiler. Mid çıkacaklar. Bakanımız yok şu anlık derken Bunox döndü diyecektim ama Bunox'u yakaladılar. Imor da yakalandı. Bir anda A tarafında iki oyuncu kaybettik. Muhtemelen oyun çevirecekler A tarafına doğru. Uzundan Musket pushlamış. Musket bir kill buldu ama o kill alırken biraz geç kaldı ve kaçamadı. 2 vs 4 oldu bir anda durum. B side'da koruma vakti. Evet, corner smoke'unu fail attılar. Bakalım. Uzuna yine de kontrolünü aldılar. Short'a çıkarken Jiresi maalesef yakalandı. Güzel. Bunox mid'dekini yakaladık. Yalnız Imor side'da yakalanmış. Bir tık agresif oynamışız. 2 vs 2. Side'a doğru geçmeye çalışıyorlar. Güzel molly. Calyx aşağıda muhtemelen boost yapabiliriz C4 kurulurken ama yapmadık. Şimdi zıplayacak. Calyx vurur mu? Vuramadık. Smoke'tan çıkarken de Bunox. Imor'la Jiresi'den killer. 3 vs 4. Calyx Bogem'i yakalamayı başardı. Tünelden çıkan 2v4'e getirip durumu almamız lazım. Silah almaya çalışırken yakalandı Calyx. 2 vs 3. Bakalım alabilecek mi bizimkiler?
Evet, geldim. <clears throat> Snow short'tan atladı yalnız. Mid'e geliyor. Imor yakalandı. Jires'ten Drow Ranger kill'i var. En azından trade'i bulduk. 1 vs 1. Nade patladı dibimizde. Hasar vermedi bize derken Jiresi yerden aldı AP ile. Lazım. İki tane pistol geliyorum Senza'da. Round alırsak paraları da kalmayacak. Direkt son round'a eco girmek zorunda kalacaklar. Lower'dan bir agresif oyun Imor. AP ile bekliyor. Drow Ranger'ı yakaladık. Orada atlarsa diye Jiresi de rifle'la bekliyor. Burada geri kaçma sesi verdi Imor. Belki oradan atlatabiliriz. Snow'u bir bait yaptırabilir miyiz diye bakıyorum. Atladı. Bait'i yedi. Jiresi. Rahat bir kill. Yerden AK'de dızladık hemen. Bunox'la WhatsApp fight yapmışlar burada sanırım. Ya da Bunox'un canı short'tan azalmış aynen. Oo, WhatsApp smoke'tan Kalex'i buldu. Spint sanırım Volek açmış. Buradaki Bunox'u yakalıyor. Musket'tan bir nade. Kill'i var. Bir canı vardı zaten. WhatsApp'ın 2 vs 3. C4 lower'da düşmüş, evet. Onu şimdi fark ettik. Yalnız Imor yakalandı. Ah, short'tan o trade'i alabilsek. 14 canı kaldı burada. Bogemti sona kalan oyuncu. En son mid'e doğru atladığının infosunu verdi. Musket canının da az olduğunun infosunu vermiştir. Bayağı kan çıktı. Evet. Musket. Duvardan. Eko'mu hadi öptüm. <laughs> Yok yok, dur gel buraya. Uzuna çıktılar. Calyx değil. Musket tek başınaymış. Hemen kaçtık oradan. Biraz geciktirmeye çalışıyoruz ama Smoke geç gidecek. Çoktan Smoke önüne geçtiler. Bunox. İlk oyuncu yakaladı. İkinciyi de bulduk. Snow'dan trade var ama 2 vs 4 şu anda durum. Avantajı çok fazla. Biz de iki oyuncu öndeyiz. Smoke'un arkasında bekliyor. Burada Snow Scott ile beraber, Bogemti Deagle ile beraber oynayacak. İki tane smoke, bir tane flashları var sadece. A tarafı geleceklerini neredeyse eminiz. 3 tane A oyuncumuz var. Sadece tek başına Calyx B'de. Uzundan geliyorlar. Kol atarken Musket aim'ini konuşturdu burada. Ace infosu var arkadaşlar. Maalesef spoiler yedik ama galiba maç bitmiş olabilir. 3 vs 2. Emin değilim tabii ki. Maç bitmemiş de olabilir. Burada smoke fail biraz Jiresi. Açıktan bakıyor. Hop. Headshot'ı gönderdi Bogame'e. Sona kalan Snow. O da aim'ini konuşturdu. Burada armorsuz bir şekilde oynuyor zaten ve rahat bir kill oldu Jiresi için. 13-7. 2-0 sapladık arkadaşlar rakibe.